Herkese merhabalar arkadaşlar. Metin2 TR Safir sunucusunun 19. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde de sizlere güzel içerikler hazırlamaya gayret ettim arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken keyif alırsınız. O halde video başlasın. İyi seyirler diliyorum. Premium dükkanımızın süresi bitmiş. Toplamda 11 wonluk satış olmuş. Bu parayı üzerime çekiyorum. Melek karakterlerimin birinde 15 günlük premium dükkanı vardı. Şaman'daki pazarı oraya devredeceğiz. Bütün itemleri de pazardan indirdim. Birazdan tekrardan aktif edeceğim. Yeni karakteri de pazara da oluşturdum. Önemli eşyaları ekledim pazara. İkinci sayfaya ve geri kalan sayfaya da artı basma malzemelerini ekleyeceğim. Pazarı oluşturacağım. Bu arada şamanın üzerindeki won'u da bu karaktere aktardım arkadaşlar. Ticaretlerimizi bu karakterde devam ettireceğiz. Sıklıkla ticaret gelecek video aralarında, bilginiz olsun. En son bir pazar kurmuştuk yeni karakterde. 3 won 95 emlik bir satışı olmuş arkadaşlar. Bu parayı üzerime çekiyorum. Şimdi üzerimizdeki mevcut paraya ticaret yapmaya çalışacağız. Uygun item bulup 1-2 won karına kurmaya çalışacağım. ETP farmını şu an için bıraktım. Aşırı bir zaman dilimi harcadığı için ticaretten devam edeceğiz artık. 13 gün 10 saat 29 dakikalık bir premium dükkan süremiz var. Bu süre zarfınca ticaret çevirmeye çalışacağım. Uzun bir süre ticaret yapmayı düşünüyorum. O halde başlayalım. 75 M'den Cennetin Gözyaşı bilezik alıyorum. 5 efsun gayet ucuz. 1.50 civarında satarız. 70-75 M civarında bir karımız olacak. Pazarda 15 şimşekli bilezikler 2 won 80 M'den başlıyor şu anda en ucuz. Bir tane tek efsunlu buldum. 90 M'den arkadaşlar, bunu alacağım. 1.5 won'dan atacağım pazara. 15 şimşekli bilezik yok şu anda gerçekten. İki parça aldık. Bunu 1.5'tan atacağım. Bunu da 1.50'den atarız pazara. 40 M'den bir tane büyülü kask alıyorum. 15 ateş 10 şimşekli. 40 M'den bedava 1 won'a atarız en kötü. 5 efsun 50 M'den kanlı kask var. Değişmelik. Bunu da 50 M'den alacağım. 1 won'a salacağım veya 75 M civarına atarız. İki parça 15 ateşli kask alacağım şimdi. Bir tanesi kale kask 90 M'den. Diğeri de aynı fiyattan 15 ateşliydi. Onu da alalım hemen. Bunlar en kötü 1.5 won eder arkadaşlar. Bunu da aldım. Bunları bir pazara ekleyelim şimdi. Arkadaşlar Sura karakterim 100 level oldu. Şimdi bir tane kask alacağım 5 won'dan. 15 rüzgar 6 şeytanlı ejderha zırhı kaskı. Fiyat pahalı değil, uygun. 5 won. Paramız da şu anda fazla yok. 9 won paramız var. Bunu alacağım. Bir süre bunu kullanacağız. Yine aynı fiyata rahat bir şekilde satarız. 6 şeytanlı da var. İşimizi görecektir. Hayırlı olsun. Pazarda 147 emlik satış olmuş. Bu parayı üzerime çekiyorum arkadaşlar. Biraz önce Sura'ya berserkerli bir kask almıştık. Yine aynı şekilde şaman karakterime de R8 kask alacağım. Fiyatı gayet uygun. Şu şekilde 15 rüzgar, 15 ateş, 6 şeytanı mevcut. 5 won'dan gayet uygun. Bunu alalım. İşimiz bittiğinde en kötü bir 7-8 won'a geri satarız. Young won'a çeviririm arkadaşlar. Bir de şöyle baktığımızda düz efsunlar bile 3 ile 5 won arası.
Bu gayet uygun yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar efsunsuzları 5 won şu an. 5.5 won'a efsunsuzu var bir tane pazarda mesela. Çok uygun fiyata koymuş arkadaş. Hayırlı olsun. R8 kaskı çözdük. Şimdi Titan kalkanı yapmaya çalışacağım iki karaktere de. Biraz satışımız olsun. Pazarda bekleyen eşyalarımız var. 20-25 won civarında bir eşya var pazarda şu anda. Bunlar da satılırsa geri kalan eksiklikleri de tamamlamaya çalışacağım. Şimdi Şaman ile Sura'nın kostümlerinin süresi bitti. Yeni Firavun kostümleri gelmişti. Pazarımda da biraz satış olmuştu sabah. İki karaktere de kostüm yaptım. Pazarımda da 5 wonluk bir satış olmuş. Şimdi bu parayı üzerime çekiyorum. Şaman karakterime bir tane kuşak alacağım. 19 emişli kuşak. Bir de becerili havalı çelik yay bulursam artı 6'ya basıp emdireceğim. Kuşağı buldum ben, 4 won'dan alacağım şimdi. Arada bir tane 19 emiş gördüm biraz önce. Ben bulup geliyorum. Karakterin kuşağını aradan çıkaralım. Kuşak şu arkadaşlar. Hakim kuşağı 4 won'dan aldık. 1 won 65 M para kaldı. Bu aralar pazarda fazla bir item satışı olmuyor. Yine simya dışında herhangi bir eşyamız satılmadı. 18 becerili 22M'den havalı çelik yay alıyorum şimdi. 22M gayet ucuz. Artı 6'ya basıp eklerim dostlarım. Şu an için yeterli. Biraz kullandıktan sonra satacağız zaten o kuşağı da. Artı 6 yapıp geliyorum. Kuşakçıda görüşürüz. Havalı çelik yayı artı 7'ye bastım. Fazla yormadı. 50-60 M para yedi. 3 beceri 48 67 STR'si var. Fena değil. İdarelik bizi şu an götürür. Hayırlı olsun. Kuşağımızı da aradan çıkardık. Yavaş yavaş böyle karakterlerimizi de dizeceğiz. Şu anda 3 karakteri de dizmek kolay değil. Son 4 level'ımız kaldı şampiyona. Ninja'da 115 level oldu. Sura şu anda 100 level. Burayı da yakın zamanda bir 105 level yapıp onu da Zodiac için hazırlamaya çalışacağım. Şimdi karakterlerimi tekrar ormana bırakacağım. 4 won 50M'den bir tane titan kalkan alacağım arkadaşlar birazdan. 6-7 sekli 20 şeytan 10 yarısı var. Şaman karakterimde aura mevcuttu. Artısını basmayacağım. Artı 7 şeklinde kullanacağım. Karakterlerde 6-7 efsunu vardı. Atacağım, belki bir 50 STR'ye kalırız şansa. Kalkanın fiyatını 2'ye 3'e katlar o şekilde. Büyülü 50 STR'de gelirse işimize yarar. Pazarımda satış var. Parayı bir ilk önce üzerime çekeyim. 4 won paramız var şu anda. Biraz eksiğimiz var. Parayı bir denkleştirip o kalkanı alacağım şimdi. Bugün yine Ninja karakterimde Prens 3 kitabı görevi yaptım. Bir tane Antika Onyx elde ettik. Şu anda paramızı da tamamladık. Biraz önceki kalkanı alıp geliyorum hemen. Bu karakterde de bir tane 6-7 efsunu var. Birkaç tane de yan karakterlerde vardı dediğim gibi. Evet, kalkan buydu. 10 yarı 20 şeytan. 6-7 sekti 4.5 won'dan alıyorum. Hayırlı olsun. İlk 6-7'yi ekleyelim sizlerle birlikte. Vurdum. Dördüncü eklenen bonus 20 geldi. %20 geldi. Max SP 250. Ninja karakterimde ise iki tane 6-7 efsunu varmış. Bir de 3 günlük nazar elde ettim arkadaşlar. Birkaç tane de efsun elde ettim. Bu nazar vesaire falan nereden geldi diye soran arkadaşlar için ufak tefek kazançları, videolardan gelen kazançları Metin 2'ye yatırıyorum arkadaşlar. Karakterlerimizin gelişmesi lazım. O yüzden ara sıra video dışında çark çeviriyorum ufak da olsa. En son bir 1500 hep civarında 45 günlük hatta 48 günlük nazar tılsımı elde ettim Ninja Karakterime. İleriki zamanlarda ihtiyaç duyacağız hidra vesaire falan yaparken. Petini de alacağım set etkisini almak için. Evet, iki tane 6-7 efsunumuz var. İlkini vurdum. 3 saniye boyunca ateş direnci geldi. İkincisi de çöp geldi. Şaman'da var mı? Şaman'da da olması lazımdı bir tane deposunda. Birazdan ekrana kısa bir kesit koyacağım. Şaman'ın yelpazesine 33 ortalama geldi arkadaşlar. Öylesine atmıştım bağlı efsunla. Şansımıza geldi ama ortalama şu anda benim hiçbir işime yaramıyor. Hazır efsunumuz vesaire falan varken de tekrar değiştireceğim şamanın yelpazesini. Beceri istiyorum tabii ki ona ben öncelikle. Onu da verelim ninja karakterimize, bir atalım. Belli mi olur? Şans bu. Belki bir 15 üst beceri yakalarız. Ninjamıza teslim ettik. Yelpaze değil de çan olsaydı 33 ort gerçekten çok değerliydi. Vurdum. 18 ort geldi. 5 beceri 6 güç. Yaramaz. Çok az, çok düşük yani. Diğerini vurdum. Eksi 7, 17 geldi. Bu da çöp. Bir kez daha vurdum. 14 ort. 4 beceri 10 büyü hızı 6 şeytan geldi. Bu da işimize yaramaz. Çok düşük geldi. Büyü hızı güzel ama 4 beceri gerçekten çok düşük. 8 beceri 20 ölümsüz. Şu an için kalsın arkadaşlar. 8 beceri 33 orttan bir nebze iyidir. Çünkü düz vuruşlarda çok etkili değil şaman. İleride tekrar elimize efsun geçtiği zaman deneriz. Melek karakterlerim de olması lazımdı 6-7 efsunu. Onları bulursam bir kez daha değiştirebiliriz aslında. Şu an nesne marketlerinde herhangi bir 6-7 efsunu yok karakterlerin. Ben melek karakterlerindeki 6-7 efsunları da bulup geliyorum arkadaşlar. Onlarla da bir deneyelim isterseniz. Ninja'ya da ufak bir F takviyesi yaptım. Bir tane silah fişi çektim nesneden. Paramız da yoktu zaten, mecburiyetten böyle bir hareket yaptık. Sura'ya da biraz hep çektim arkadaşlar. Bunda ufak bir çark çevireceğim. En azından birinci katta şöyle bize bir 15 günlük nazar verirse en azından karakteri 105'e atarız bu nazarla. Ama şu anda nesnede bir sıkıntı var. Nesneye girilmiyor. Bir de sitesinden bakayım ben. Eğer çıkarsa gelirim arkadaşlar. Girebilirsek eğer nesneye. Giremezsek de daha sonra deneriz. Şu anda bir sıkıntı var. Karakterleri ayarlayıp tekrar ormana bırakıyorum. Maalesef nesne markete şu anda girilmiyor. Bir sıkıntı var arkadaşlar. Büyük ihtimal hızlı indirimler gelmişti. Ondan dolayı girilmiyor. Yarın denerim. Girebilirsem çeviririm üzerimdeki bütün epe. Şimdi elimde şöyle iki tane bir emiş kuşak, 5 emiş ve 10 emiş kuşak var arkadaşlar. Bir tanesini nesne marketten şimdi aldım. Diğerleri bizde vardı. Hadi bakalım. İlkini deniyorum. Güzel oldu. Hiç yakmadan buradan bize ver. Yapma işte. Şunu yapma ya. Şu senaryoda yakma. Neyse. Sonra yine deneriz. Pazarda yine bir satışımız olmuş. 3 won 27 emlik. Parayı üzerime çekiyorum tekrar. Biraz önce de Sura'nın günlük korlarından yontulmuş Onyx elde etmiştim. Şansımıza bir antika Onyx daha geldi. Diğeri de Prens 3 kitap görevinden gelmişti. Bir de şurada Gaya kesesi var arkadaşlar. 140 Gaya. 100 Gaya çarktan çıktı. 40 Gaya da Ninja karakterimde vardı. 140 Gaya olarak pazara 3.75'ten attım. Şu anda 100 Gayalar pazarda bir 2.5 won civarında satılıyor. Değerli yani sunucuda. Önceki bölümde bir tane bilezik almıştık. 15 şimşekli, o satılmış. Birkaç parça eşya daha satılmış. Bütün parayı üzerime çektim. Yine buradan güzel bir hasılat gelecek. Güzel paralar gelecek bu pazardan da. Biraz uygun item arayışına gireceğim şimdi.
Özellikle tek elementli efsunlar güzel fiyatlara satılıyor. Kask vesaire falan yavaş gidiyor. O yüzden iş takılara yöneleceğim. Pazara bir bakalım. Uygun bir şey bulursam gelirim dostlarım. Arkadaşlar bir tane cennet bilezik alıyorum şimdi. 20 eşya, 15 şimşek. 3 won'a gayet uygun fiyatı. Yani en kötü bir 5-6 won'dan gider diye tahmin ediyorum. 15 ateş 20 eşyalar ve 15 şimşek 20 eşyalar değerli. Yeni serverlarda özellikle. 5 won'a atacağım arkadaşlar bunu. 2 won net bir karımız olur. Kesin satılır diye düşünüyorum. Gün içinde gider yani, fazla durmaz pazarda. Gayet uygun. 4.5 4-4.5 won'a bile verebilirim. Parayı da bitirdik. Yine satış olduğu zaman uygun eşya bulmaya çalışacağım. Öncelikle bu eşyanın satılması gerekiyor. Son pazarı kurmamın üstünden bir iki gün süre geçti dostlarım. Pazarımda yine bol bol satış var. 10 wonluk satış olmuş. 8M, 199M, 154M de üzerimizde vardı. Bütün parayı üzerime çektim. Şu anda bir 11.5 won paramız var. Bir tane çok uygun fiyattan kask buldum. Öncelikle onu almak istiyorum. Yine Sura kaskı. 1 won yazalım. Gayet ucuza kurmuş arkadaş. 15 şimşek, 15 rüzgar, 4 ateşi mevcut. Ateş 10 olsaydı çok güzel fiyatlara satardık. Bunu alıyorum şimdi. 2 won'dan atacağım pazara. 2 won'dan çok rahat bir şekilde satılır diye tahmin ediyorum. Alan arkadaş hem sürgün için hem de orman için kullanacak bunu. 2.5'tan atalım. Biraz zorlayalım şartları. 2.5 won'dan da gider. En kötü 2 won'a veririz. Gayet güzel bir kask. Arkadaşlar 5 won 49M'den R8 ejderha şapkası alacağım şimdi. Büyülü orman için ideal şaman arkadaşlar rahat bir şekilde alacaktır diye tahmin ediyorum. 15 rüzgarı, 6 şeytanı ve SP üretimi de 30 var. Biliyorsunuz şamanlar için SP üretimi önemli. En kötü 7 won'dan bunu satarım. Rahat bir şekilde gider. Düz artı 8'leri şu anda 3 ile 5 won arasında satılıyor. 5.49'dan aldık. 7 won'a atacağım pazara. 1.5 won bir kar elde edeceğiz. Ufak bir kar elde edeceğiz buradan da. 4 won paramız kaldı. Biraz da titan kalkanlara bakmak istiyorum. Titanlarda uygun bir şey bulamadım. Şu an için kalsın. Pazar atmış olduğum Onyx'ler de satılmamış. Fiyatlarında bir güncelleme yapacağım. Efsane Onyx'ler ne kadar pazarda şu anda? 4 won 30 M arkadaşlar. İki tane antikamız vardı. İkisini de zaten kendimiz elde etmiştik. Bunları üst atacağım. Geçerse 1 won civarında bir kar elde edeceğiz. Böyle ara sıra da şans oyunları da yapmamız lazım tabii ki. Bir deneyelim. Geçecek hissettim ya. His geldi. O yüzden basıyorum. Normalde simya falan denemem. Hadi bakalım. Bugün şansımız vardır umarım. Tek de verecek ya. Hissettim. Ver tek de. Harikasın. Durduk yere bir 1,5 won civarında bir karımız oldu şimdi. Satamıyorduk zaten. İki tanesi 3 won 50 M civarındaydı. Bunu da şimdi pazara 4.5'tan atarım. 1 won tertemiz bir karımız oldu. 4.40'tan attım pazara. Birkaç saate satılır zaten bu da. Şu an için pazarda herhangi bir şey bulamadım. Bugün günlerden pazar. Çen portalının da son günü. Çarşambaya kadar satılır. 1.65'ten atacağım pazara. 50-60 M ufak bir karımız olacak bu sandıklardan da. Son olarak şunu da alalım. Küsuratta dursun. İtem falan denk gelirse onu da Onları da çekeriz. Atalım pazarımıza bir 69'dan. Tamamdır. Böylelikle won'umuz bitti. Üzerimdeki bütün küsürata artı 6 cennet bilezik aldım. Tanesini 12M'den topladım pazardan. Artı 7'leri şu anda 45M civarında satılıyor. Buradan 5 tane artı 7 bilezik alırsak yapmış olduğum masrafın tamamını çıkarıyorum. Artı basmalar dahil. İlkini gönderdim. İlki yandı. Çok güzel başladık. İkincisini aldık. 2'de 1. Şöyle 3'te 2. 4'te 3. Çok güzel gidiyoruz şu anda. Bir tane daha fremiz var. İki tane daha istiyorum. Zarar etmememiz için. Güzel. Son bir tane daha ver. Hadi yaparsın. Paramız yeter şu an için. Güzel. Şu anda zararımız yok arkadaşlar. Bundan sonrakiler bizim karımıza. Hadi geç artık, bir tane ver. Güzel. Bir tane daha aldık. Çok güzel gidiyoruz. Harikasın. Mükemmel. Hadi bu da geçer mi? 1,5 won civarında bir kar elde ettik şu anda. Gayet güzel geçti. Şansımız varmış. 15 taneden toplamda 8 tane geçirdik. %60 şansla 1,5 won civarında bir kar elde ettim. Şimdi bunları pazara atalım. En düşük 45M, en yüksekte 70M var bilezikler. Ben bir 65'ten atacağım arkadaşlar pazara. Birkaç gün bekler ama nihayetinde satılır. Ortalama 1,5-2 won civarında bir karımız oldu. Güzel kar. Hepsini ekledim. Yine bir tane antika grana elde ettim. Günlük korlardan gelen yontulmuş korla üst attık. Geçti. O kısımları videolara almıyorum arkadaşlar. Ani geliştiği için. Paramız da böylelikle bitti üzerimizde. Bunları full doldurdum. Ufak tefek artı basma malzemelerim de var. Birkaç güne güzel satışlarımız olur. Pazarımda yine satış olmuş. Efsanevi 12 satılmış 4 won 40M'den. Birkaç parça eşya daha satılmış arkadaşlar. 5 won paramız var şu anda. Son olarak uygun item bakacağım üzerimdeki mevcut paraya. Bulabilirsek alırız. 80M'den 2 tane 15 şimşekli bilezik alıyorum. 1 won 10M'den, 1 won 20M'den satarım arkadaşlar. 2 eşyadan da bir 50M civarında karımız olur. Dün almış olduğum 15 şimşek 20 eşyalı bilezik hala pazarda bekliyor. Yine şaman kaskını da dün almıştım. 2 parçada kırmızı zodyak sandukası almıştım. Bir de antika grena vardı. Onlar satılmış. Şimdi 4 won para kaldı. Bu paraya da dolunaylara veya KDP'lere de bakabiliriz. Bu 4 won'u da değerlendirmek istiyorum. Şimdi 2 tane Onyx alacağım. Dün en son efsanevi Onyx elde etmiştik. Bugün de şansımızı deneyelim. Bu karakterin şansı var simyada biraz. Bir won bozduracağım şimdi. Aslında pek fazla paramız yokken şans oyunlarına girme taraftarı değilim ama böyle ufak karlarda etmemiz gerekiyor haliyle. Hemen won'u bir yanga çevirelim şuradan. Onyx denemek daha mantıklı geliyor şu anda bana. Bir tane 1.43'ten alıyorum diyecektim. Fake'miş pazar. Efsanelerine bakalım ne kadarmış. En son 4.5 won'du. 4.75'e kadar çıkmış. Çok mantıklı şu anda Onyx denemesi. Umarım yakmaz. Yakarsa 1.5 won zararımız olur. Hadi bakalım. Geçirecek inanıyorum ya. Karakterin şansına inancım var. Hadi simyacı. Hadi üzme bizi lütfen. Evet. Vuruyorum. Vurdum. Yandı.
Sağlık olsun, yine zarar ettik. Papaz her gün erik yemez. Maalesef yandı. 1,5 won zarar ettik durduk yere. Denemeden maalesef bir şeyler elde edilmiyor. Denedik, yaktık. Aldığımız fiyattan geri pazara sallayalım. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik dostlarım. Buraya kadar videoyu ilerletmeden izleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeni, bir yorum, bir de abonelik bırakırsanız kanalımın ön plana çıkmasını sağlarsınız. Bunun yanında telefonlarınızdan da hype puanı vererek kanalımın gelişmesinde katkıda bulunmuş olursunuz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.